Ya işte ben artık oyun oynamayı çok seviyorum. Bu içimdeki çocuğu açığa çıkartıyor. Yani misal sevilmeyi, okşanmayı özleyen o çocuk var ya, onu açığa çıkartıyor.
Ya arkadaşlar başlayacağım motivasyonunuzda. Telefon çalıyor ya. Bir Allah'ın kulu duymuyor mu bunu? Hı! Hı! Efendim. Buyurun. Aa, mailinizi aldık aldık efendim. Ben hemen arkadaşlara söylüyorum, siparişinizi geçecekler. Teşekkürler, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Şişt, lan Ziver. Kardeşim bırak, yeter artık motive oldunuz, yeter bu kadar ya, biraz işimizi yapalım. Bak siparişler yetişmiyor.
Daha tam golün üstüne geldin, iyi geldin. Merak etme, siparişler kaçmaz. Kemal Bey, benim bir lafım vardır. Geç olsun, güç olmasın. Fırfır yok.
Ha bu laf senin yani, bravo vallahi, bravo.
Biliyorum siz de kıskanıyorsunuz, kıskanıyorsunuz buradaki güzel ambiyanstan, böyle stres atmamızdan, motifike olmamızdan. Böyle bir kıskançlık duyuyorsunuz ama gururunuza yediremediğiniz için <laughs> geri duyurduruyorsunuz değil mi? <laughs>
Ya Ziver Beyciğim, siz bu Kemal'e ne bakıp duruyorsunuz ki zaten? Kemal çocukken de böyleydi. Şimdi misal ortaokulda falan yar ertesi gün imtihan olurdu. Bu evden dışarı çıkmazdı ya. Yok imtihanı kötü geçer çalışayım falan diye. Eğlenmezdi yani. Öyle garip bir çocuktur yani.
Lan nankör kedi. Ben o sınavlara çalışmasan sen kimden kopya çekip mezun olacaktın? Ha nankör.
Merhaba, iyi günler. Şuraya bir imza alayım.
Buyurun. Sağ ol.
Vay be, süper bir ambiyans yapmışsınız abi ya. Ne şanslısınız. Keşke bizim patron da sizin kadar esnek olsa.
Aa, olur olur, ben sana şimdi bir esneklik yaparım John Travolta. Hadi basket, hadi basket, sen diye de selam söyle. Hadi git. Ne kadar esnekmiş de ambiyansmış da. Ya arkadaşlar Allah aşkına yeter artık motive oldunuz ya. İşimizin başına dönelim.
Devam edin arkadaşlar, devam edin, devam edin. Atın stresinizi, atın, atın. Motifike olacaksınız, işe motifike olacaksınız. Fırfır yap, fırfır yap.
Fırfır diye dümdüz durdum işte. <laughs>
Ulan ne haliniz varsa görün diyeceğim de şirket batacak, ben de işsiz kalacağım anasını satayım be. Yuh!
Asistan kızım, fırfır. Allah!
İşte ben tabii koyuyoruz golü.
Ne yapıyorsun ya?
Net bir şey ya.
Alo Kemal.
Efendim birkaç uyarıda bulunmak istiyorum size.
Bulun.
Efendim ben bu Ziver Bey denen, yani bu beyden ben şikayetçiyim.
Niye? Hayatta nefret ettiğin üç şeyden birini mi yaptı?
Hayır, nefret ettiğim ne varsa yapıyor efendim. Ya bu şirkete getirdiği oyuncaklar yüzünden herkes kendini oyuna verdi. İş güç yapılmıyor. Çok rica edeceğim yani.
Abartıyorsun Kemal. Ziver Bey oğlum güzel bir fikir bulmuş, peşinden gidiyor işte. Hem Face'te ve bu Demek istediğin şirketinde de böyleymiş şimdi. Ofisler ya. Yani bizim Amerikalılardan neyimiz eksik Kemal'im ha?
Aa, doğru. O zaman affedersiniz, özür dilerim yani.
Bak evlat, ben hayatta üç şeyden nefret ederim.
Efendim ben şu anda tünele girdim. Tüneldeyim efendim, tünelde.
Alo.
Adama bak ya. Gönül rahatlığıyla şikayet bile edemiyoruz ya. Ne yaptıysa adama bıyıklı Flipper büyü mü yaptı ne? Akrabası hiçbir laf söylemiyor.
Gel Tutuşkom, bak sakın açma gözünü, bak açma sakın. Gel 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 gel.
Açayım mı?
Hayır yok, açmak yok, açmak yok. Gel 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 gel. Tutuyorum bebeğim, tutuşkom benim.
Ay çok heyecanlı.
Ay, bak şimdi bak. Dur orada bakayım. Tatam, nasıl?
Göremiyorum ki simsim.
Ay Tutuşkom, gözlerini açacaksın da bakacaksın herhalde. Onu da ben mi söyleyeyim ya?
Ha.
Aç.
Ay inanamıyorum. Muhteşem. Ay awesome simsim. Ay awesome'dan da muhteşem bir extremely dinner sofrası olmuş kızım bu.
Ciddi misin? Ciddi misin?
Yerinde olsam var ya Fransa'dan gelinlik modellerini hemen istetmiştim. Böyle bir sofrayı görüp bir erkeğin evlenme teklif etmemesi impossible.
Acaba? Ay really mi diyorsun? Really mi diyorsun? Gerçekten mi? Yani babişkodan dolayı bizim evlilik olayının pek acelesi yok aslında ama evlilik mevzu olunca tabii insanın içi bir hoş oluyor.
Hadi bakalım ben kaçanze. Bana bak, sofra tamam. İlişkiyi canlı tutmak için ne yapıyorsun?
Ay ne yapıyorum?
Kızım içini gıcıklıyorsun. Şuh ol. Yani ne yap biliyor musun? Çıldırt onu.
Tamam tamam. Hadi bakalım.
Sana bol bol lucky baby. Ay çok heyecanlı, ara beni. Hemen.
Tamam tamam. Ay ben de ya ne yapayım? Hazırlık son hazırlık. Mumları yakayım, tütsüleri yakayım. Tütsünün kokusu, afrodizyak etkisi. Hemen bütün salonu doldursun, taşırsın.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.